Profesör Meryem Kozak'ın yapacağı tatil evleri turizme destek mi, köstek mi konulu panel değerlendirme Ulu Önder Atatürk'ü aziz şehitleri.
Katılımcılar, geride bıraktığımız 3 zirvede turizm gelişme bölgesi ilan edilen sorunları dile getirmiş, çözüm öneri ve taleplerimizi bildirmiştik. Allah'ın izniyle bugün itibariyle başta Sayın Bakanımız, bakanlığımızın fedakar bürokratları ve siz saygıdeğer katılımcılarımızın destekleriyle ilçemiz ve turizmimize katkı sağlayacağını düşündüğümüz bazı projeler de temel atma aşamasına kadar gelindi.
Değerli konuklar, biz Didimler olarak, yani esas ekonomik faaliyeti turizm olan yıllardır Türkiye turizm sektörünün iniş ve çıkışlarına paralel olarak ekmeğini bu sektörden kazananlar olarak ilçemizde sürdürülebilirliğin sağlanmasına yönelik gerekli önlemlerin alınması, kalitenin artırılması konularında her zaman yeniliklere ve önerilere açık bir evde duruyor.
Didim ilçesinde göreve başladığım 2011 senesinden bu yana bir yılı aşkın bir zaman geçmiş bulunmakta. Didim, ilimizin, ülkemizin turizmde anılan, söz sahibi olduğu bilinen bir ilçesi. Ancak Didim daha henüz yolun başında turizm olarak baktığımız zaman. Bir yılı aşkın süredir çalışmalarımız esnasında, gözlemlerimiz esnasında yaptığımız tespit şudur ki Didim'in potansiyeli vardır, Didim'de inanç vardır ancak Didim'de henüz bir hareketlenme yoktur. Bu yatırım zirvelerinin, turizm yatırım zirvelerinin önümüzdeki süreç içerisinde bizlere göstereceği yol, güzergah, planlama ve ışık sayesinde bizler idarenin bir ayağı olarak kendi yapacağımız çalışmalarda bu zirvelerden çıkacak sonuçlara göre hareket ederek turizme belki bir tuğla da bizler
Bir temennim de Didim'i de Antalya gibi bir Belek, bir Kemer, Tekirova, Titreyen Göl, oralar gibi bundan sonraki süreçte buradakilerin çabalarıyla, hepimizin çabalarıyla oralarda görür ve bunun temelinin de buralarda atıldığının hazını hep beraber yaşarız diye düşünüyorum. Bunlar olmayacak şeyler değil. Hep beraber Sayın Valim de burada, belediye başkanımız, oda başkanımız, kaymakamımız, bütün dinamikler bunları yapabilecek güçte.
Kalkınma heyecanı içindeyiz, kalkınma yarışı içindeyiz. Ve belli bir noktayı da yakaladık. Bu kalkınma hamlesinin bir parçası da hiç şüphesiz ki turizmdir. İlimizin iki güzide ilçesi Kuşadası ve Didim Bu turizm sektörünün önemli noktalarından biri. Önemsiyoruz. Kamu olarak, devlet olarak üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz.
Adına sana sormak istiyorum Adnan Bey. Kesin tahsislerin çıkma tarihi nedir ve bu otele ilk veya otellerimize